Arkadaşlar, Magic Gamers'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Erzurum serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en sonki bölümde burada kaldık. Yani en son Ziya amcayı ziyaret etmiştik biliyorsunuz. En son Ziya amcayı ziyaret ettik. Ve burada kalmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videodaki montajı görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Bayağı uğraştım. Hani o videoda konuşmam gerekirdi. Belki anlamadıysanız söyleyeyim dedim. Arkadaşlar bu bölümde Ziya amcanın bahsettiği yere gideceğiz. Yani nereye? Şuraya. Askeri kampı araştıracağız. O yüzden şöyle sabah yola çıkalım diyorum. Şöyle bir 3 saat uyuyalım arkadaşlar. 3 saat bir uyuyalım. Birazcık dinlenelim. Aha. Evet, Ziya amcayı da gördük net. Ziya emmi görüşürüz emmi. Evet, Ziya emmi diyeceğiz ona. Oo, ben bunu niye görmedim önceki videoda? Tamam, çaydanlık varmış burada. Bu arada sesim çok az geliyor size. Farkındayım. Sesim geliyor mu hatta onu kontrol edeceğim. Aynen geliyormuş arkadaşlar, tamam. Bir sıkıntı yok. Tamam, şöyle şöyle düzenlersem olur. Tamam. Şimdi zaten araştırdı. Ne buldum abi? Ne buldum? Bakayım. Gri çorap. Abi giy o zaman. Bunun ısısı kaç? 2. Giy ya bunu. Bunu olmadı. Tamir et derken. Ya bunu giysene ha. Şimdi bir gidelim arkadaşlar ufaktan. Çıkalım, artık çay yapabileceğiz. Çaydanlık var. Ziyan ben hadi görüşürüz emme. Tamam. En son buraları lootladık, lootlamıştık arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Yanımızda birkaç eşya almamız lazım. Onu baştan söyleyeyim. Yanımızda birkaç eşya almamız gerekiyor. Evet, bunu aldık. Harika. Hatta şöyle yapalım. Gelin abi, şunları halledeyim. Bir dakika. Evet. Bak, oha. Bu nasıl vuruş? Evet, odun olarak aldık abi. Normal ağaçları kesebiliyor muyuz? Yok, hayır. Normal ağaçlara dokunmuyor. Hadi şunlar. Bakın. Şöyle şöyle hizalıyorum. Nasıl vuruş ya? Normal ağaca vurur gibi vuruyor. Neyse gidelim arkadaşlar. Evet. Taklitçiler ne haber? Evet, bu bölümde nereye gidiyoruz? Askeri kampı araştıracağız. Hedefimiz askeri kamp arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim.
Harita yalnız niye karanlık onu tam olarak anlamadım. Dur gösterge diyor. Batılar harita harita açık. Seste mi problem var? Hayır. Peki harita niye şey abi? Onu anlamadım. Harita niye karanlık peki? Sabah göstermiyor. Allah Allah. Sıkıntı var haritada ama. Harita çok karanlık gözüküyor değil mi arkadaşlar? Anlamış değilim onu. Askeri kampa doğru yola çıkacağız. Şimdi askeri kampa yola çıktık. Ne taraftan gideceğiz? Şöyle gideceğim abi. Bakın şu tarafı takip edeceğim. Yalnız biraz uzağından gideceğim arkadaşlar yolun. Çünkü biraz sıkıntı dedi Ziya abi. Ziya abi ne? Ziya amca. Biraz problemli dedi. Şöyle bir gideceğim arkadaşlar ya. Çünkü bahsettiği gibi orada ayılar varmış. Yok tamam abi, gülmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar aklıma bir şey geldi, kusura bakmayın da. <laughs> Tamam, gönderme yapmaya çalışmayacağım bu sefer ya. Gönderme yapıyorum sonra olmuyor ya. Evet. Aylara gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Abi gülmekten kendimi alamıyorum ya. Neyse. Bu ne ya? Nasıl aç? Arkadaşlar bu arada siz bu oyunu eğer oynadıysanız bana bu bir yer verin. Hani yer dediğim de şey. Bana da söyleyin. Bu şeyler nerede oluyor arkadaşlar? Bu mısır. Bakın. Mısır, kestane ve patates. Bu yeni gelen eşyalar nerede oluyor? Bu işte burada bulduğumuz, hani şey dışarıda bulduğumuz eşyalar nerede çıkıyor? Yorumlarda mutlaka belirtin ya. Askeri kampa doğru gidelim. Bu işte yeni gelen eşyalarda mesela ne var abi? Craft'a girelim. İşçilik miydi? İşçilikti, tamam. Dur, işçiliğe bir gireceğim arkadaşlar bir saniye. Şu işçilik kısmında bakın sargı bezi yapabiliyoruz biliyorum. Nacak. Bunları yapabiliyoruz. Peki ya. Şey nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu söyleyin. Hani bu işte bu çağ kebabı. Yani çağ kebabını nasıl yapılır biliyoruz da. Bu mısır, patates ve kestane nereden buluyorum? Yorumlarda mutlaka belirtin bana. Eğer bu oyunu eğer oynamış arkadaşlarımız varsa yorumlarda mutlaka yazsın ya.
Onları da mutlaka belirtsinler bana. Ben de ona göre bir arayış yapalım derken vay abi leş bulduk abi. Hatta leş dedim ya. Aramıza hoş geldin leş. Tamam boş ver. Geyik leşi abi bu. Bu ne ya? Ne yapıyorsun sen? Bu ne ya? Bak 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 bak. Animasyona bak. Allah'ım. Tamam. Evet. Tamam abi. Yalnız acıkmışım ben. Abi ne yiyelim biliyor musunuz? Yaprak sarma yiyelim. Oh afiyet olsun. Abi hatta sen bir tane şey iç abi. Kola göm. Tamam abi. Tamam. Evet tamam. Güzel. Su da doldur. Susuzluk da dolduralım. Arkadaşlar hani biliyorsunuz havalar zaten soğuk. Bir de bir de soğuk havalarda bu oyun hani bu seri harika oldu bence ya. Güzel bir seri oldu. Ben de şey yapacağım bir saniye. Abi bir tane daha mı yesek ya? Hı, ne diyorsunuz? Bunu da yiyelim abi. Güzel abi gidelim şimdi. Biraz enerji olsun da. Harita yükleniyor bakın görüyor musunuz? Şöyle gideceğim arkadaşlar. Az kaldı. Arkadaşlar mısır eğer görürsek alırız onu da. Ama yerleri nerede? Onları yorumlarda mutlaka belirtin ya. Nerede olabilir acaba onlar? Ben çünkü yani var ya hiç bulamamıştım ya. Öyle hatırlıyorum, hiç bulamamıştım. Bu kestaneyi hiç bulamadım. Bu mısır falan. Nerede acaba ya? O ne abi? Bak şöyle bir dürbünle bakacağım abi oraya. Dürbün nerede? Ha. Dürbün. Bu ne ya? Ha. Ha, ne tarafta? Bu ne oğlum? Kapat. Kapat dürbünü. Tamam bir şey yokmuş orada. Askeri kamp dedi ama. Oraya mı yaklaştım? İşte birazcık işte dikkatli olmam lazım. Abi orada ayılar var. Çok var ya çok fena bizi taklaya getirirler onlar. Arkadaşlar o yüzden hazırlıklı olmamız lazım ve dikkatli bir şekilde nişan alacağız. Nişanı da arkadaşlar şöyle alacağım. FPS modunda alacağız nişanı. Daha güzel olur bence. Daha kolay olur. Çünkü abi onlar bizi rahat bırakmaz. Çok fena ayı saldırısına uğrayacağız ya. Dur bakalım. Ama onlara yaklaşmazsam eğer bir şey yapmazlar bence. Denemekte fayda var ya. Bir deneyelim bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu da Göktaşı'nın menziline girdim. Görüyorsunuz duman baya yüksek. Bir tepelikte.
Dur bir dakika, yoruldu ama karakter yoruldu ya. Bir dakika biraz dinlenelim. Da şöyle biraz şöyle hatta normal yürüyeyim ben. Çok fazla koşmaya harcamayalım. Bunu çıkara çıkara gidelim. Çok güzel kar yağıyor ya. Zaten boyunda şey var. Neydi bunun adı? İşte dolu yağıyor bir de boyunda. Dolu dediğim bayağı bir kar fırtınası var ha. Çok kötü. Ona hiç bu seri boyunca yakalanmadık değil mi ya? Şansa bak. Hiç yakalanmadık ona. Gidelim abi. Biraz var. Hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi şuradaki çiçek mermisini al. Ve şunu al abi. Şakaroğlu kibritler. Şimdi kağıtta ne yazıyor? Günün sorusu. Aşağıdaki cümlede özne gizli öznenin yerini değiştirince nasıl bir değiştirince nesne nasıl bir anlam oluşturur mu? Nasıl bir anlam oluşturur mu? Tarzan Selin'in bu ne lan? Tarzan Selin'in Baturay'ın kendisine yapılan animasyonu izlediği videoya Eda'nın verdiği tepki videosunun izlediği videoyu izliyor. Bu ne abi? <laughs> Günün sorusu. Şimdi şöyleymiş bakın. Bu soruyu <clears throat> aranızda çözebilen var mı bilmiyorum da. Aşağıdaki cümlede özne gizli öznenin yerini değiştirince nesne nasıl bir anlam oluşturur mu? Arkadaşlar bunu ekran görüntüsü alın ve bunu çözebilene helal olsun. Cidden helal olsun ya. Bunu çözebilene helal olsun. Hakikaten helal olsun yani. Adama bak ya. <laughs> Aha. Bir dakika. Gök taşı var. Nerede o? Burada bir yerde. Gök taşı alınca bir şeyler oluyor. Aha, dikiş seti bulduk. Güzel. Elektronik hurda var. Başka ne var? İyi bakacağım. Kumaş. Buna gerek yok. Var zaten. Ama bir tane alalım hadi bulunsun. Ne bileyim kaybedersek diye koydular herhalde. Neymiş? Bileme taşı var. Ha, bileme taşı da biliyorduk değil mi biz bunu? Bilmece oynuyormuşuz sana. Evet. Başka bir şey yok değil mi? Ona bakıyorum da. Hayır yok, tamam. Abi bu nerede? Tepede mi? Tepede ya. Şimdi bir kestane pişirmeyi deneyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yak abi ateşi sen. Tamam. Şöyle yapacağım. Şimdi. Kestane pişirelim mi? Kaç tane var kestane?
Tamam. Oo, mis gibi kestane pişiyor be. Hadi bakalım kestane pişiyor arkadaşlar. Kestane niye aldım? Allah'ım kestane pişirdim, kestaneyi aldım. Bir saniye. Gel abi şuna kestane kebap. Gel gel. Tamam. Yok, pardon. Neydi tamam. Şöyle birazcık kömür ekle. Aynen yakıt ekleyelim de. Isınalım biz burada. Yalnız ben çok fena susamışım. Su içeceğim abi. Tamam şurada ısınalım. Sonra askeri üste gidelim arkadaşlar. Video biraz uzadı ama. Kusura bakmayın. Hadi abi. Olmadı bazı yerlerini keserim. Öyle şey yaparız ya. Bazı yerlerini şey yaparım abi, keserim. Yok abi sana dur yok. Sana harcamayacağım. Ne haber geyik kardeş? Kolay gelsin. Tamam. Pişiyor mu? Pişiyor abi hadi. Tamam. Geyik kardeş. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Görüşürüz. Bol kazançlar. <laughs> Kazanç çıkan geyikler sinemalarda. Evet. Tamam. Kestane arkadaşlar seven var mı aranızda? Ben daha önce hiç kestane yememiştim ya. Ama deneyeceğim biliyor musunuz? Deneyeceğim kestaneye. Daha önce ben hiç kestane yemedim arkadaşlar. Harbiden diyorum hiç kestane yemedim daha önce. Abi mis gibi. Aman ya Rabbi. Ya bakayım. Oh. Ah. Afiyet olsun Taylan. Taylan ya adam. Yedi bak hemen de. Şunu da yiyelim. Yalnız yanıma biraz ben et mi alsam? Abi hiç işe harcamaya gerek yok. Mermi harcamayacağım. Askeri üste gidelim arkadaşlar ufaktan. Hadi bakalım. Bu sefer bu yoldan gidiyorum askeri üste. Bakalım. Sıkıntı olmazsa İnşallah sıkıntı olmaz. Bu arada orada bir patates mi gördüm ben? Neyse geç. Şimdi iş sırası değil patatesin falan. <laughs> Allah'ım taktığım şeye bak. Abi şu taraftan gideceğim gerekirse ya. Nasıl yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan gideceğim ya. Aynen. Bir tane daha mı yesem acaba? Şundan yiyelim. Bir de bir tane şundan gömeyim. Ye. Tamam abi. Bir de su iç. Şunu iç abi. Aç şunu.
Tamam. Açlığım da dolu. Susuzluk da öyle. Güzel. Bunlara dikkat edelim. Kestane yine çıkabilir. Dikkatli olalım. Gözümden kaçmasın da. Tamam. Şimdi askeri üste gidip gitmek için şu taraftan gitsem daha mantıklı bence. Çok sıkıntı çünkü ya. Ya öbür türlü arkadaşlar çok problemli, gördünüz siz de. Yani ben bir şey demiyorum abi. Buradaki ayılar çok fena saldırıyor. Sağlıkları için de asgari üste yaklaşmamız biraz daha zor. Yani bayağı bir zorlaşıyor. O yüzden ayılara falan kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor ya. Ama videonun bazı yerlerini keserim. Çok çok da sürmez. Ama abi arkadaşlar hemen gitmeliyim buraya. Ne oldu bana ya? Bir takım sıkıntılar var bende ama. Var mı abi ilaç falan? Kargo pantolon. Fişek tabancası buldum. Var mı abi ilacımız? Oo varmış abi, ilaç var. İlaç mı bu? Tamam. Ye abi ilacını. Yak bakayım. Yak. Tamamdır. Hafifler en azından biraz. Arkadaşlar şöyle ben şu an var ya ne yapacağımı şaşırdım ya. Bayağı ağırım ama. Lan ayı geliyor. Ayı geliyor. Beni gördü. Ayı geliyor. Ayı geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Burada benim kaydetmem lazım o zaman oyunu. Abi dur bir dakika. Şu nota da bakacağım da. Oyun müsaade etse. Ayı gelemiyor buraya. Okey. Ben şöyle bir şey yapacağım abi. Pişire gel hemen. Yırtıcı mıydı? Tamam abi. Lan dur. Hep aynı şeyi yapıyorum. Tamam. Bunu biz bir pişirelim. Yiyelim. Aldıklarımı da biraz şu sandığa atayım ya. Lan he, nasıl yapacağız onu? Abiler gitti. Ha, bir saniye. Şöyle atacağım arkadaşlar. Tamam. Anlaşıldı. Şöyle atacağım. Pekala. Kahveleri atınca kahve gitti.
Ne lan? Oha, 10 tane mermi çıktı. Niye bari? Hatta böyle bazı şuraya alsın, şuraya atalım ya. Hatta şu şeyi de atalım, atak buraya. Neydi o? Böl. Ama iyi de bu olacak illa. Abi şeyi at mesela bak. Neyi biliyor musun? Kurt derisini şuraya gönder. Bu ne böyle? Çok ağırım ya. Evet arkadaşlar, nihayet buraya gelebildik. Videomuz kaç dakika oldu bilmiyorum. Ben buraya gelene kadar mahvoldum abi. Bunu söyleyeyim de. Bu neymiş ya? Mercek mi? Aha. Dur bakayım. Albayım, size ulaşmaya çalışıyorum. Fakat burada telsizlerimizden sinyal alamıyoruz. Göktaş yüzünden olmalı. Size haber gönderebilmek için askerlerimden birini radyo kulesine, birisini radyo istasyonuna göndermeyi düşünüyordum. Fakat bir süredir Göktaş'ın düştüğü bölgeden gelen garip sesler duyuyoruz. Bu seslerin neden kaynaklarını bulmak için oraya gitmek için oraya gitmeye karar verdim. Hazırlık ve yola çıkıyoruz. Yani hazırlandık ve yola çıkıyoruz. Eğer bu notu okur ve peşimizden gelmeye karar verirseniz herkese gaz maskesi taktırın. Ölçümlerimize göre kayaların arkasında yüksek radyasyon seviyesine rastladık. Binbaşı Hasan Öztürk. Eyvallah. Göktaş'ın çarptığı yere mi gitmişler kardeş? Bunlar kafayı yemiş mi? Kafayı yemiş bunlar. Çoktan ölmüşlerdir. Haklısın. Radyo istasyonuna bir bakayım. Belki yardım isteyebilirim cihazlarla. Tamam. Arkadaşlar son iki bölüm o radyo kulesini araştıracağız, tamam mı? Bir sonraki bölüm orayı biz bir araştıralım. Ne oluyor ya? Ha. Al bakayım şunu sen. Ye. Ya bir ye. Ye, karnını doyur. Gözünü seveyim, karnını doyur Taylan. Taylan deyip dur bir dakika. Tayfun. Aynen, Taylan mı diyeyim, Tayfun mu diyeyim. Bir tüfek daha var. Bir de benzin var. Mavi işaret fişeği var. Kumaşımız yine var. Bir şeyler yapacağız abi. Oo, fişek mermisi. Ton balığı var. Bu çantalarda ne varmış? 20 tane tabanca mermisi mi acaba? Tabanca nerede peki? Burada şey var ama. Tabanca. Ha, buldum. O un buldum abi, buğday unu. Tamam, çok güzel. Nacak var. Bir de kibrit. Bir de tabanca. Gel bakayım tabanca. Tamam. 32 tane mermi var.
Tamam. Harika abi. Tabancayla bir şey yapabileceğim en azından. Tüfek mermisini kontrol edelim. 13 tane de tüfekte mermi var. Evet, güzel oldu. Pompalıda da mermimiz varmış arkadaşlar. Yalnız birini at sen ya. Abi şu çayları bölsem, çayının şu kadarını atsam ben ya. Ama şeker yesem. Abi ne atayım? Fazlalıkları atmam lazım. Allah kahretmesin. Hop hop hop. Hayır hayır. Hayır. Abi takıldı buraya ya. Ya takıldı buraya. Bir dakika, takıldı buraya. Arkadaşlar. Benim ayıyı indirmem lazım. Onun için şunu kullanacağım ya. Ayıyı avlamak için. Arkadaşlar burada Taylan, dur bir dakika. Yavaşladı yavaşladı abi. Ya bölsene sen şunları. At ya. Abi direkt at sen bunları. Ya böl. At. Ay bu nedir? Arkadaşlar çok dolu ya. Bu kadar abi dolu şey olmaz olsun ya. O zaman atacağım hepsini. Yapacak başka bir şey yok. Yani at abi, şunu da at. Ya şu beriyi falan at, gözünü seveyim ya. Başka ne var abi? Gereksiz. Ya fazlalıkları atacağım hakikaten. Çok fazla şey var ya. Radyo kulesinin anahtarı var. Böyle kibritleri at abi, bu ne? At şu kibritleri. Yalnız çok ağır. Abi. Ya. Böyle diyorum bir de. At. Şunu da at ya. Bu ne abi, bu kadar çok fazla şey var ya üstünde. Allah Allah. Yalnız bizim ayı nerede? Oo, pro hikaye gez yine. Evet arkadaşlar, videomuzu yavaştan isterseniz dilerseniz burada artık noktalayalım. Bayağı bölüm uzadı zaten. Ben buraları keser şey yaparım. Ben burada zaten buraları ben keserim abi büyük, büyük bir ihtimalle. Şu turda ne var abi? Kamyonda ne var? Ha, bir şey yokmuş, tamam. Bakayım. Bir şey yok. Diğer ayı nereye kayboldu? O herhalde gitti bir yerlere ama. Ha, burada. Burada. Tamam. Evet, ayıyı da aldık abi. Tamam. Ulan ayı ne adamsın. Neyse, evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.